Kaz yumurtası gibi mi? Ördek mi? Tavuk mu?
Ya şaka bir yana gerçekten sen kadının yumurtladığını mı zannediyorsun?
Hı? Yani.
Ha?
Ya ilk başlarda da öyle zannediyorum.
Yumurtluyor sanıyorsun.
Hmm.
Bir de renkli renkli, küçük büyük fark etmiyor. Nasıl?
Renkli renkli derken ay ne nasıl renkli lan?
Pembe, kırmızı.
Onu bilmiyorum. Onu hiç düşünmedim ben.
Ha, e nasıl, nasıl sanıyordun ki?
Ya yumurtla evet, ilk başlarda yumurta kadınlar yumurtluyor diyor. Ne bileyim ben yumurta. Yumurtluyorum diyorum. Yumurtlamayı diyorum lan acaba ne nasıl yumurtluyor? Yumurta onu bilmiyorum.
Ciddi ciddi yumurtluyor sanıyorsun.
Evet, ciddi ciddi.
Şaka gibi.
Ne şakaya söyleyeceğim ya? Şakaya bunun şakası olur mu? Olmaz.
Ne bileyim ben, nerede yaşıyorsun da duymadın öyle bir şey. Onu kim söyledi ki sana?
Yani kimse söylemedi. Ben kendi kafamdan öyle düşündüm.
Kendi kafandan dedim bu kadınlar yumurtluyor. E yumurtalar nerede o zaman?
He. Nere, nereye koyuyorsun ki?
Yemiyoruz herhalde değil mi?
Ne bileyim ben yumurtladığınızı nereye koyuyorsun? Ben ne bileyim ben. Onu bilmiyorum ben.
Normal yumurta mı sandın?
Böyle küçük küçük bir şey ya. Öyle ne bileyim ben.
<laughs> Komiksin. <laughs> Küçük küçük yumurta. Veya bildiğin tavuk yumurtasının küçüğü.
Ya her ayın sonuna doğru mu yumurtluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum.
He, bütün kadınlar aynı anda ay sonunda beraber yumurtluyoruz tavuk gibi.
Her kadın aynı günden mi yumurtluyor?
Tabii canım. Anlaşıyoruz biz böyle. Ya artık şey duy- duygu gücüyle hepimiz aynı anda yumurtluyoruz.
Yok canım.
E nasıl aynı anda yumurtlayabiliriz?
Bir gün bir, bir gün birinci yumurtlar, bir gün birinci yumurtlar.
E niye ayda kaç gün var ki?
Ayda otuz, otuz günde oluyor, otuz bir günde oluyor.
E otuz bir tane mi kadın var bu dünyada?
Yok.
E nasıl olacak her gün biri?
Ne bileyim ben anlamadım o işleri ben. Kafamdan çözemedim ne bileyim ben.
Zaten matematiğim berbat. <laughs> Hesaba bak.
Yo, benim matematiğim gayet güzel.
Tabii canım.
Evet gayet.
Onun için iki binde iki bin kaç kere var hala bilmiyorsun.
Neyi biliyorum. Artık öğrendim.
Kaç?
Dört kere.
<laughs> Bu öğrenmiş halin mi? Dört kere mi?
Evet. Dört kere.
Şaka gibisin.
Değilim. Hiç asla şakayı sevmem.
Hiç doğru doğru söylüyorsun. Hiç şakalaşmıyorum.
Doğru, doğrudan yanayım. Doğrucuyumdur.
He,
beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin.
doğru.
Evet.
Kabul ettim ben de artık ne yapayım? Dört kere var.
Artık kabul etmek zorundasın.
<laughs> Ettim yani ne yapayım yani?
Benim matematiğim bu. Yani bunu yani dört kere.
Dört kerese dört kere var.
Kuralları ezberleri bozan bir yaratım yaptım dört kere.
Yaratım yaptın. Yaratım yani o ne demektir? O nasıl bir yaratım?
Yaratım derken yani matematiğin şeyini, dehası, Einstein oldum.
He, Einstein oldun.
Aynen.
Yumurtaları da çözsen.
Yumurtaların üstünde deneme şey çalışmalar yapıyorum. Deneme değil de çalışmalar yapıyorum.
He he.
O yumurtaları bir bulabilsem zaten olay çözülür yani.
<laughs> Nerede olabilir ki yumurtalar?
Nereye saklıyorsun lan onları?
Dö Lavaboya gidiyorum, döküyorum.
Saman, samanlıkta yok. Samanlığa saklıyor.
Ne yapacağım?
Ya Allah seni. Ne yapıyorsun lavada niye döküyorsun?
E ne yapacağım?
Dökme. Biriktir.
E ne olacak ki birikince?
Kuluçkaya yatarsın.
Ne çıkacak? İnsan yavrucukları mı çıkacak? Ne çıkmasını bekliyorsun? Gerçekten bir kadının yumurtasından ne çıkmasını bekliyorsun?
E, çocuk olmuyor mu yumurtadan?
E niye yumurtadan mı çıkıyor o çocuk? Yani yumurtluyoruz.
E, dölleniyor.
Ama diyorsun ki yumurtluyorsun. Hani yumurta çıkıyor.
E, yum- yumurta yumur, yumurta yumurtlamazsan zaten çocuk olmaz ki.
O yumurtadan çocuk mu çıkıyor?
Yumurt
E toprak nasıl oldu?
yumurtadan işte yumurta döllendi.
Yumurta karnımda mı kaldı?
Nereye gitti? Karnında kalmadı mı? Rahimde kalıyor bildiğin.
E, e yumurtluyorsak çıkması lazım onun.
E, çıkmıştır o zaman. E, o zaman patlamıştır yumurta çıkmıştır. Yumurtanın içine zaten çocuk oluşuyor.
E toprağı ben yat, yastığın altında mı büyüttüm?
Nerede büyüttün? Karnında büyüttün. Yum ha, rahimden karnına geliyor. Karnına geliyor. Or- orada büyüyor işte. Orada öyle oluyor.
<laughs> Karnımdan karnıma nasıl geliyor? Yumurtayı çıkartıyorum sonra yeniden içime mi atıyorum?
Rahim karnında beraber değil mi?
Hayır kesin yumurtluyorum sonra ağzımdan yumurtayı yutuyorum geri bir daha içeri herhalde öyle.
Ya o öyle değil ya. Vücudun kendi bayan kadının kendi yumurtaları var.
E
O e, sperm rahime gidiyor. Rahimde yumurta yumurtaya değiyor. Rahime rahime de, sperm değiyor. Orada işte şey oluyor. Yumurtalar gelişiyor.
he
Çocuk oluşuyor.
he.
Ondan sonra oradan karnına doğru geliyor. Artık işte karnın sekiz dokuz ay şişiyor. Ondan sonra çocuk zaten o yumurtayı kırıyor. O yumurtanın içinde zaten su mu var yumurtanın.
Yumurta bayağı kabuklu yumurta yani öyle diyorsun.
Öyle tabii, ne zan ne zannediyorsun? Öyle.
E karnımda o çocuk o kabuklu yumurtaya nasıl giriyor o küçücük yumurtaya?
Kırıyor zaten şey o küçükken o şey yapıyor. O kırıyor, o öyle oradan gelişiyor onu.
Kabukları ne yapıyoruz peki?
Tavuklar zaten çıkartıyorsun.
E ben çıkartmadım.
Onu temizliyorlar onu.
Ha doktor temizledi diyorsun.
Doktor tabii. Tabii aynen.
İyiymiş.
Ben... E jinekolog gibi adam ben ya. Haydar Dümen, Haydar Dümen bana zaten iş teklifi gönderdi.
Öylesin kesin.
Oğlum dedi İzmit Kocaeli şubesini dedi sana dedi vermek istiyorum dedi.
Hadi hadi aman sen de iyice attın ha.
Yani e, ne atacağım ben, yalan mı söylüyorum?
Yalan söylüyorsun.
Kadın doğum uzmanı işte e, diğer hastalıklarla ilgili bütün dedi işleri sana vereceğim dedi.
He he he. Tabii Haydar Duman'a de desene kadınlar yumurta çıkarıyor diye.
Adam benim şeyimi kabul etti.
Ne zaman konuştun? Ya ne kadar yalancı bir insansın var ya.
Ya Türkiye şubesi.
Hmm.
Cinsel sorunlarınıza en iyi çözüm bende.
He he. He he.